Bir parçası çıktı bak. Döndü.
Bir şey çıktı. Yer koptu. Dönüyor. Dönüyor. Bırakma, dönüyor.
Ha, çıktı araba.
Döndü bak.
Tamam.
İşte serbest dalış sporuyla uğraşıyorum. Bugün de işte Emrah diye bir arkadaşımla spor yapmak amaçlı suya girdik. İşte dalışa başladık. Bir iki dakika sonra bir ses duyuldu. Baktık araba düşmüş denize.
Siz o sırada dalıyor, dalıştaydınız değil mi?
Tabii sudaydık. O sıra sudaydık.
Sudaydınız.
Sesi duyunca baktık arabanın düştüğünü.
Nasıl bir ses çıktı? Ne anla ne hissettiniz?
Yani dinamit patlamış gibi bir ses duyduk. Baktık.
Araba geliyor yukarıdan üstüne.
Ay, araba düşmüş zaten gördüğümüzde. Sonra baktık şahıs suyun üstündeydi.
İlk siz aldınız herhalde.
Tabii oradaydık zaten. yirmi beş metre solumuzda oldu olay.
Yani araba kafa üstünüze de düşebilirdi.
Tabii tabii.
Peki peki gittiğinizde şa- yani yaralı olan ya şey araçtan araç şoförü sağ
Gittiğimizde evet.
Yaşıyor muydu?
mıydı, yaşıyor muydu?
Yok yok, araç şoförü zaten düştüğü an gitmiş. Arabadan ayrı uçtu. Yüksek ihtimal. Düştüğünde zaten arabadan ayrı bir yerdeydi biraz. Şey, aynen aynen.
Bağımsızdı yani. Araba ayrı şey.
Biz vatandaşlık görevini yaptık. Tuttuk kolundan, arkadaşımı kenara aldık. Zaten dört beş metre kıyıya yakın bir yerde. Ondan sonra işte ambulans, polis, gerekli yerleri aradık.
Ulaşım da zordu herhalde oraya biraz, değil mi?
Tabii ulaşım bayağı bir nereden ineceklerini ilk. Tabii yukarıda önceden köprü vardı. Köprüyü yıktılar. Herhangi bir ulaşım yolu yok. Ancak buradan, burası da zaten bayağı bir uzun sürüyor. Oraya gitmek bir nereden baksanız on beş yirmi dakika sürüyor. Ulaşım da zor. on beş yirmi dakika sonra geldiler işte. Gerekli şeyler yapıldı.
Siz ilk olay anında ne, ne hissettiniz? Arkadaşınızla aranızdaki sohbet ne oldu yani? Bir anda böyle ansızın ömür hayatınızda aklınıza gelmeyecek bir şey.
Yani ben zaten suyun altındaydım o ara, aşağıda. Aşağı inmiştim. Arkadaş yukarıdaydı. Yukarı çıktığımda arkadaşım bağırdığını duydum. Araba uçtu diye. Ondan sonra o tarafa gittik zaten. Gittiğimizde tabii biraz panik vardı.
Aranızdaki o diyalog nasıldı böyle birbirinize? Yaralıyı da gördünüz tabii.
Tabii tabii yaralıydı zaten. Gittiğimizde gitmişti. Yani bayağı bir hasar vardı vücudunda.
Karaya çıkardınız.
Kenara aldık. Aynen bu şekilde oldu.
Teşekkür.
Oraya gelen yardım ekipleri yol olmadığı için gelemediler. Ben oradan aşağı vatandaşların sorununu çözmek amacıyla merdiven yapılmasını söyledim. Yetkili kişilere ilettim. Bir yol olsa yaz günü boğulan insanlar oluyor, şey oluyor. Bunları e, bir ambulans gelip alma şansları yok. Mesafenin ne kadar uzak olduğunu siz, herkes görüyor zaten. Ama o şekilde şey yapılırsa, oraya inen bir merdiven veya şey yapılırsa daha erken müdahale etme şansı olur görevlilerin. Ee, bunlar sadece çocuklar düşmesin diye yapılan bir korkuluklar. Daha güçlü bir bariyer yapılabilir. Buna benzer bundan elli altmış sene önce de oradan bir araba uçmuş. Yani biz çocuktuk ama söylentiler var bu şekilde.
Polise yazmıyor.
Ama taştan bir duvar veya düşen kişileri düşmemesi için, arabaların vurduğu zaman aşağı düşmemesi için sağlam bir korkuluk yapılabilir.
Polis sen ne iş yapıyorsun? Onu yazmayın. Devlet. Ya ayrı. O polis. Belki bir gün mesaide olması gerekiyor. Bir şeyler
E, yol kenarlarında eksik korkuluklar var. İnsanlar da düşebilir. Onlar da tam olarak tamamlanmadı.
ve arkadaşı Emrah şey diyeyim, soyadını vermeyeyim.
Yani bunların yapılması lazım. Ben yetkililere bunları ilettim. Ama yok karayolları, devir yolları müsaade etmez bilmem ne, bu şekilde geçiştiriyorlar.
Önünde kalmasın. Soyadını da niye yazmam derlerse polis olduğu için yazmam.
Ama oradaki sonuçta ölebilecek insanlar insan bunlardır. Yani illaki birilerinin öldükten sonra bir şey yapılması gerekmiyor yani.